Bizimle gelen biri var. Takım var yani. Yok.
Beyler geçmiş olsun, bu sefer naneyi yediniz.
Kim olmasa abi.
Ben Ali Koç gibi abi, seneye şampiyonuz.
<laughs> Sene şampiyonu tufalar ama. Bir vurdum abi ben.
Okey.
Bir yanım dolu hala bu arada.
Nerede?
Lootunuzu yapın. Sakin kafayla başlayalım.
Önde kask yelek yok.
İki tane sis, bir AK, kask, yelek 0.
Bende kask yok.
Lan adam geldi dibime.
Oğlum iki tane tüp aldım ben. Nasıl oldu bu?
Şimdi de basabiliyorsun abi ayrı ayrı.
Arkamda adam var. Çık vurursa çok üzüleceğim. Yapma be.
Ananın ağzı yaptık ya.
Yapma be.
Millet çekme hevesi neymiş ya?
Canı yok, canı yok.
Oha adam bir çıktı abi, füze gibi ya.
Evet evet.
Hızlı çıktı.
Bir HS attım ona. Gel gel anafor atla tekrar. Çıkacağız bugün buradan hadi. Ananı satayım,
Bir yelek bulamadım.
Haydi yapma.
arkadaki geliyor. Bir dakika dur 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 dur.
Yelek ararken adam uçtu.
Dur abim dur. Geldi. Geliyor. Kaskı falan yok bunun. Tek yer herhalde.
Bot herhalde abi.
Ne? Oğlum sen hayırdır ya? Oğlum böyle bot mu olur? Ağzıma sıçtı herif.
Bot gibi koşmuyor muydu?
<laughs> Vallahi değilmiş.
Ya da
Geliyorum geliyorum. Adamlar kolondan indi ya.
Neymiş ya bunlar?
Şey gibi, Deccal gibi.
Şimdi.
<clears throat> Atlıyorum ben. Size doğru.
Oo, Aykutcan burası dolu. Burada dolu.
buraya nasıl gireceğiz abi?
Birini vurdum.
Geldim.
Abi o neymiş? Her yerden adam çıkar mı ya?
Nerede millet?
Yalnız buralarda çok fena pusu olur ha.
Acayip. Herkes hepsi kutunun arkasında.
Çok daha
Söyleyeyim size yani.
Ya şu müzik psikolojimi bozdu ya.
Müzik çalıyor değil mi?
He. Aha ses aldım.
Neyse beyler loot yapın, loot yapın. Nerede? Sen de mi?
Sol arkamda. Aynen arkamda şu an. Geliyorlar.
Geldi.
İkiler abi, ikiler.
Geldim geldim. Bunu duydum. Duvarın arkasında sanırım. Allah, o da bomba tutuyormuş. Birini baydım.
Çekmesin.
Tövbe yarabbi ya.
Çok güzel, çok güzel, bravo. Tamam. Kaldır abi.
Aykut'a sıkarken beni baydı ha.
M4 çıkmıyor herhalde bu.
Abi içeride 6 kişi var. Yok, adamdan aldım ben şimdi. Bir tane vardı Scarelli'yle beraber değiştim.
Oha bunlar ne yapmış burada abi?
Baksana şu ölülere abi.
Ee,
Gerisi bence büyük binanın orada olabilir he.
Şeyde, gardık tren garında mı?
Evet evet. Ha, sesler zaten. Yo, arkada da var.
Arkadan sıkıyorlar abi.
Abi arkaya oynuyor, arkaya. Hiç bunlar birleşmeden hemen bunları vuralım abi.
Aman yarabbim çok uçtum.
Nerede abi bu?
SGGZ. Tık şey yok.
Allah bilir nerede yatıyor ya. Aha uçtu.
Nereye?
Gene aynısı. Havada vurdum onu. <laughs>
Ha bir daha indi, bir daha indi. Oo ikindi, ikindi.
Allah Allah Allah. Geldiler. Çok iyisin. Aynı adamlar, aynı adamlar. Düşmeyin.
Önümde. Çıkmadım. Bir iki tane bomba vurdum
Diğer taraftan geçiyor.
Geldim geldim anafor, geldim anafor.
ama. Gitti gitti.
Çok iyisin.
Arkada bir kişi daha bomba atıyor abi.
Uzaktan vurdum ya.
Şura geldi. Kalaba.
Duydum duydum.
Hayır, kesin.
Yukarı yukarı çıkıyorlar bir yerlere.
İki nak.
Oo da aa bunda moli var.
Maşallah çok iyi. Adamsın arka.
Hepsi. Allah seni kahretmesin ya.
Easy.
Bota bak.
Uy. O nasıl bomba attın lan Aykut?
İşte daha var.
Vallahi abi yaptık bir şeyler.
Çok iyiydi. Hadi çıktık be. Geldi.
Abi kişi daha var.
Yani,
Ben nasıl çaldım ya.
O da bot.
Bir kişi daha var ama.
Yok.
evet.
Ha, 3 kişi. Hey lan ben 4'ü sanıyorum.
<laughs> Bir kişi daha var.
Evet. Nereden açıyoruz ki?
Gördün mü? Yan yana oynayınca tokatlıyoruz abi.
Aynen abi, bu oyunun kuralı bu. Birbirini supportlayacaksın. Supportlamazsan.
Aa gelsene abi buradan yukarı çıkacağız galiba bir şeyle.
Nerede? Dur bakayım.
Dur dur bekle bekle beraber.
Asansörle. Açıyorum. 10 saniyede açılıyor.
10 saniye.
Orada adam vuramıyoruz ama ha. Sıkılmıyor yani.
Ne yapacağız burada?
Loot var yukarıda abi.
Ortaya açacağız galiba. Tamam.
Vay anasını.
Buradan öyle ufak tefek.
Buraya çıktık o zaman.
<laughs> Harbi lan anafor çıkarttın bizi buradan.
Info almak için.
Bilmiyorum ki ben burada sanıyorum bunu.
Oo. Açtım bakayım.
Adam ne veriyor?
Aç lan çıkamıyorum abi.
Açtı. Titan serumu ne oğlum?
O deve dönüşüyor abi.
He onunla deve dönüşüyor işte.
Ben aldım mı onu? Yo.
Aldın galiba abi.
Almışım. Dev mi olacağım ben onu bastım mı?
Galiba.
Bak abi.
Atlıyoruz mu buradan?
Bak o sen dediğin burada bak.
He bu. Evet evet.
Hadi beyler.
Bir kişi daha var yalnız.
Ananı sik. Adam önümde.
Geldi.
O adamın yanına atlamışım. <laughs> Ama adam AFK'ydı. Oo, büyük yırtım ha. Gel Aykut.
Geldim abi.
Bak bana bak. Allah! Bana bir şey oluyor Aykut, çekil. Allahu Ekber. Selamünaleyküm beyler. Bizim çocuklara şekil yapmışsın.
Sen binebiliyor musun? Aa ben de bindim.
<laughs> Nasıl bindin lan?
<laughs> Omzundayım abi. Ver götür kuş gibiyiz. Lan muhabbet kuşu gibi.
Ay,
Ben sana tutunarak uçuyorum.
nasıl uçuyorduk? Şunla. Yeah. Oğlum çok iyi lan.
Vay bakayım. Sudan bir geç abi. Geçiyor mu?
Geçmez olur mu abi? Titanız titan.
Sıkamıyorum bunda ama.
Bir tane
Öyle nereye kadar atlayabiliyor? Bak. Zınk. Gördün mü? Biri gelse de esseydik onu be. Oyun.
Ezilmiyor abi.
Ezilmiyor herhalde abi.
Aa geçemiyoruz lan Aykut.
Oha o kadar mı büyük lan bu?
Vallahi kocaman. Dur. Böyle bir şey yapalım.
Tüpüm.
Önünde engel bulunduğu için atlayamaz diyor. Lan.
Aa ne oldu? Şey açtı bende.
Benim bitti.
Süresi var abi, süreli galiba.
Tren rayları da vuruyor ha, felaket. Demek yiyorsun oradayken.
Ben burada
Araç var şurada.
Nerede?
kankiler sıkıyor.
Aha adamlar sıkıyor.
Nerede oğlum?
Trendeler abi, trendeler adamlar.
Allah!
Trene sıkıyor.
Oğlum üstünde üstünde.
Allah seni kahretmesin. Nasıl vurdun lan trenden?
Göremiyorum ben.
Abi susturucuyu taktım, vuramıyorum ya.
Keyfim.
Aykut neredesin?
Aa, solundayım abi. Lan nasıl vurdun trenden?
O adamlar basacak. Anafor gelmen lazım.
Yani şeyim, tüpüm yok.
Birini vurdum.
Tüpümün süresi yok.
Dur, o zaman şöyle bir şey yapalım.
Sen kaldırmanın orada bekle o zaman.
Geldim geldim.
Şeyle uçuyorum. Bana atıyor. Atma, atma.
Bana deniyor galiba. Geldim Aykut'cum.
Bana deniyordu da.
Birini vurdum da kendi kaldırıyor.
Ben sizi uçurmam gerçekten.
İyi zaman kazandık abi sen. İyi yaptın.
Evet evet.
Göremiyorum. Sizin taraftan ayrılır.
Bok gibiydi. Yine yerime geçtim. Adamların hepsi yine yukarıda. Trenle ne yapıyor ki bunlar? Oha.
Anasının nikahıymış. O ne ya?
Acayip tarıyorlar.
Ne? Bu ne ya?
Yatıyor trenin üstünde büyük ihtimalle o yüzden.
<laughs> Anafora mı şimdi?
Yapma. AK'li vurdu beni ya.
Aslında var, bu trene bineceğim, bir daha karşılaştığın zaman trenden trene atlamaca.
Bunlar öyle yapıyor galiba. Bak sıkıyorlar hala. İnmişler galiba.
Oğlum ne geldi lan?
Bot olabilir.
Kaç metreden geldim.
Bot bunlar galiba.
Tüpüm yok, uçamıyorum ya. Ne yaptım lan ben yere?
Kirito.
Abi tüpün yok ama doluyor ki kendiliğinden.
Doluyor da çok geç doluyor ya.
Yo benimki de yarıya geldi bile.
Neyse araba bulalım da gidelim ya. Şurada araba var bir tane.
Nice. Bırakmamış şarjı bitti.
Abi çok iyi ya bu. Bak şimdi basınçlı gaz tüpü ne?
Allah gayet iyi gidiyor.
Bir onu deneyeyim bakayım. Fulluyor galiba.
Ha, o daha yükseğe, daha ileri gidiyor abi. Onun şeyi daha geç bitiyor.
Bastım. Oo, yine her zamanki gibi Toki kasıyor abi.
<laughs>
Allah nefret ettim şu Toki'den ya. Yeter! Yeter! Aha.
Sezon olmuş 510. Aha buradan tren kalkıyor herhalde.
Tren burada. Ha tren geldi geri. Adamlar orada.
Abi üstteler üstteler.
Dur dur.
Nane yedik.
Pozisyon alabilir miyiz tepeye çıksam?
Neredeler?
Abi bunlar tren üstünde bize harcar ha.
Yok yok dur. Vuracağız onları şimdi Aykut bekle. Pozisyon alacağım onlara.
Gidiyorlar mı?
Orada orada.
Araya atladı galiba aynen.
Bunlar trenle hareket ediyorlar ya.
Biri aşağı indi galiba.
Abi. Toki'den atıyor ya bana. Bunlar bu trenden inmeyecek abi galiba.
Abi indiler size koşuyorlar ha.
Nasıl?
Vallahi altta birini gördüm koşan.
Evet evet. Oynuyorlar Aykut.
Araç.
Birini baydım.
Helalsin abi. Ben de birini baydım bittiler.
Evet güzel. Araba neredeydi?
Abi onu vurdum abi şu altta geleni.
Çok iyisin.
Arabayla geliyor bana.
Evet bende. Bana bakarsanız görürsünüz.
Z. Yükseliyorum ama göremiyorum şu.
Ben de yükseleyim de.
Oo. Mermi SS geldi.
Durdu mu?
Biz de gidelim abi arabayla. Ha geri döndü.
Ha, yanlış silah çektim ya.
Abi canları çok az ha, kovalayalım mı?
Gel gel. Yanlış silah çektim ya.
Aa,
Allah canları çok az. Çok vurdum adamlara da düşmedi ya.
Onlar gitmiştir ya. Nereye gittiler ki gördün mü?
Yok abi görmedim. Tokyo'ya mi girdiler acaba? Aha arka. Abi şuradalar.
Orada gördüm.
Oğlum mouse inmedi ya. Saçmalama, mouse kilitlendi.
Gel abi gel.
Yapma anafor be.
Ananın
Ben giriyorum abi, sen support'ta kal.
Ulan şeyde kalmış benim şey ya.
Öyle. Çabuk yardırsana, anafor için yardır, ben araba bulurum.
Helal helal. Nerede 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 kaldırma?
Arkadan arkadan.
Çabuk çabuk çabuk.
Ulan şeyde kalmış benim. Uçmada kalmış arabada.
Buhar parası ne beyler? Buhar parası diye ben bir şey buldum.
Bir şeyden market gibi bir şey var abi.
Wow.
Metro istasyonunda. Adam işte marketin başında duruyor, alışveriş yapıyorsun onda.
Alışveriş mi yapıyorsun onu? Bu arabada yakıtı falan da yokmuş.
Evet, hayvan gibi.
Şu buggy'yi alayım. Bunu ellemedim anafor. Alabilirsin.
Kanka. Okey.
Gel abi buna gel istersen.
Gel. Hemen Pochinki taraflarına bir oynayalım. Şimdi Pochinki'de adam vardır diye düşünüyorum.
Evet. Bence de alan ortası zaten.
Büyük ihtimal.
Yok. Oh! Önümüz önümüz önümüz.
Adam önümüz. Trendeler mi? Trendeler abi.
Trendekilere attılar galiba. Adamlar da Aykut nerede biliyor musun? Bak buraya bir araba geldi. Sabit olanlara oynayalım hiç olmadık.
Nereye oynuyoruz?
Şu aşağı işaretledim hemen. Adamlar burada bir yerde de red zone var. Ha gitti red zone. Lan buradan oynarız ya rahat. <clears throat> Ya burada bir yerdeler. Yanlış görmediysem.
Aha çıktı koşuyor.
Buranın arkasında sanki ya. Yanlış mı gördüm acaba?
Atladı biri.
Oradan bir
Aynen ben de öyle gördüm.
Ha, bu tren rayları da demek.
Düştü düştü.
Çok güzelsiniz. Güzel. Üste üste üste
katlıda.
Yes yes.
üste. Biri aşağıda. Ama bunun altı yok muydu ya? Gel bakayım. Ana var, dikkat et düşme.
Tamam tamam. Yes
Bunlardan bir kişi daha var. Bu buralara bir yere geldi. Gördüm ben onu. Gelmediyse de biz bunu sıkıştıralım. Evet evet orada.
Nerede abi?
Biri sana yakın, biri 3 katlıda.
Katın balkonunda.
Düşme oğlum.
Tamam. Ben de böyle bir şey.
Atamadım bombayı ya.
Tamam, onu düşürdüm. Sana yakın olanı göremiyorum hala. Aha yanımda yanımda. Biri kaldırmaya gidiyor onu. Yaksanız orayı komple.
Ses aldım abi buradan.
Evet evet.
Burada burada.
Seni bekliyorum.
Kaldırdı biri kendine. Anafor tek ama. Şey Aykut. Ben de bombalıyorum full.
Bir şey bastı bu yanımdaki adam. Sana geldim geri.
Ev basmış olabilir. Yapma oğlum
Kim?
Bak geldi.
Ne?
be.
Ne alaka lan?
Kötü ölüm.
Allah çarpsın ben o bombayı içeriye attım ha.
Oley attı adam.
Abi herkeste şey var ya. İnanılmaz.
O adam da kendini kaldıracak. Hepsi kendini kaldırıyor ya. Oo, ağzımıza attım.
Bomba.
Güzel. Abi inanılmazsın ya. Takıldım. Yapma be. Ya bu ne oğlum?
Arkalarına geçeyim mi abi arabayla?
Vallahi bir şeyler yap Aykut, öleceğim.
Bekle abi. Hiç piklemesene. Bana sıkan olursa vurursun.
Bomba atacaklar bana. Vurdum onu ben. Üstten bana atıyorlar.
Bence notlarına göre Aykut'cum bu
Bekle abi. Abi bayılma biraz.
Şeyin altın canı hiç yok. Bir tanesi ikinci katta. Oğlum nasıl yanmadın ya?
Arkam geldi.
Bombamız da yok. Ne yapacağız şimdi?
Aa baydı baydı baydı.
Üstte tepede de bir adam var. Yani beni vurursa yalnız var ya.
Orta merdiven sanki.
Sessiz.
Tepede hala adam var bu arada.
Bomba çekti adam.
Aslında ben oynayayım mı ya en üstte çatıya?
Solda mı?
Ya şu üstteki benden çok uğraşıyor ya.
Baydım abi üstten birini.
Oynuyor o zaman ben.
Tam sol cam atsana aynen. Bence oynayın ya.
Yat lan aşağı.
Adamsın lan. Adamsın lan. Yukarıda bir adam var ağaç arkasından bir saattir bana mermi atıyor ve herifi vuramıyorum. Çıldıracağım birazdan. Ya ağla atlıyorsun ama o kadar güvensiz bir şekilde seni çatının farklı yerlerine atıyor ki. Yani güvenip de oynayamıyorsun ya.
<laughs>
Şöyle bir şey deneyelim.
Aynen aynen alana gidelim abi.
Ya şöyle Pochinki'nin içine bir dalalım bakayım.
Ha şurada abi solda solda.
Ya gördüm. Oydu galiba. Oo, çok da kötü yerde durduk. Önümdeki evdeler kırmızıda.
Allah seni kahretmesin arka ya.
Oo, o da bana attı bomba. Şu yanımızdaki kırmızı tek ha. Yapma Aykut'cam be.
Şaka mısın be? Ha biraz daha gel.
İnşallah.
Molly atacak. Molly atacak.
Bence bu arkaya hemen oynayalım.
Abi cam basmadım. Bir dakika cam basayım.
Yok sıkıntı yok, bekliyorum bekliyorum.
Zaten.
Hay anasını, başımıza bela aldı. Çıkalım şunu vuralım ya. Gel Aykut.
Dur ben önden çıkayım bekle. Kaskım eleğim. Aha kaçıyor sanki.
Bu ya yapacağımız 2 dakikada karşıya atlayıp çatılara falan bakmak istiyorum şu an.
Abi sen şunu al Mert abi, gel gel gel. Şunu sen al.
Ne ya? Ha bak bu da full. Bunu kullan. Ha bu tarafta var. Bomba?
Lan o bizim mavideki adam geldi büyük ihtimalle.
Şey M24'te bayan mı?
Aynen aynen o.
<clears throat> Diğerleri de solda. Abi gram ses yok.
Ya eşeksinin ya. Vallahi var ya.
Neredeymiş? Balkonda mı?
Abi, balkonda galiba abi. Tam görmedim yerini. Ben gene de temkinli oyna.
O çatı mı ya da?
Çatıya çıkar mı bilmiyorum.
Hadi.
Abi yandığında aklında bulunsun. Bundan sonra yandığında kaçarken hemen Z ile daha az canın gidiyor.
Adamı göremiyorum ki. Sürekli bir yerlerden bir şey atıyor ama adamı göremiyoruz.
Dur ya, sisleyip bomba atacağım ona.
Aa sol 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 sol. Adam sola uçtu çatıda. O millet atlaya atlıyor.
Solumuz var mı acaba?
Aa bak. Bir de biri de şuraya bir yere uçtu Aykut. Ha, adam yanımda ya. Çatıya uçtu.
O da kaçtı abi zaten çatıya.
Vurdum.
Helal sen. Bu adamdı, bu adamdı beni baya.
Öyle mi? Arzu kaldı. Arzu.
11 kaldı.
Son arzu kaldı. Hı.
Son arzu nedir diye.
MG'si var abi. MG'si.
Bir de bana sorsalar.
Soldan bir yerden atıyordu abi.
Bak şuralarda bir yerde gibi geliyor.
Oha.
Arzu oynuyor üstüne. Allah. Geçtim ama beni bırak ya Aykut, oyna sen. Geliyor, geldi. Geldi. Adamsın lan Aykut. Bravo. Abi ya mod güzel.
Bravo Aykut'cum.
Elinize sağlık.
Kötü değil ama birkaç aksaklıkları var. Yani mesela şu A kısmının animasyonun çok uzun olması. Bir.
Evet.
Evet.
İkincisi ani böyle sanki takılıyormuş gibi mermi atarken böyle takılma oluyormuş gibi oluyor anlık.
Durup durup kalıyor böyle biraz.
Ha.
Böyle yavaşlıyormuş gibi.
Ya da ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Bana da öyle geliyor.
Öyle bir sıkıntı var. Ya oynanış açısından çok zevkli. Zaten bu ağ işleri mobiliteyi arttırdığı için çok zevkli oluyor.
Evet.
Yani bir anda yer değiştirmek, çatılara atlamak vesaire. E tabii şimdi ben tüm oyunu gösterebilmek adına ölmemeye çalıştık ama normalde çatıdan çatıya atlayarak hani daha güzel bir gameplay çıkar. Başka bir şey var mı? Trenler var. Daha trene de binemedik. Trende millet, turist Ömerler trende dolanıyor. <laughs> Neyse artık bir dahaki oyunlara ya. Elimize sağlık.